Şimdi sizin futbol şeyiniz, PlayStation'daki maçlar nasıl gidiyor Acun? Bildiğim kadarıyla Okan var, Semih Arda var veya eşlerinizi uyutup gecenin ilerleyen saatlerinde saat 12'de sonra her tarafı kontrol edip tamam mı, her taraf tamam mı deyip hadi ben çıkıyorum sen de çık PlayStation turnuvasına katılıyor musunuz?
Evet.
Doğru mudur?
Yani oluyor tabii hani uygun günlerde. Sonuçta ben şöyle düşünüyorum kendi açımdan. Hani hanımımla olduğum vakitten PlayStation'a vakit ayırmak istemiyorum. Onun için o uykudayken ben PlayStation oynayayım deyip fedakar bir koca portresi çizmek istiyorum.
<laughs> Rolünü oynuyorsunuz siz.
Evet. Çünkü sonuçta biz zaten çok yoğun çalışıyoruz biliyorsun İlker abi. Yoğun çalışmamız içerisinde de zaten kısıtlı bir süremiz var ailemize ayırabildiğimiz. Hani o sırada da ben PlayStation'a gidiyorum, çok hoş durmuyor. O yüzden hani ben hani kızlarımı da çok özlüyorum. Onlarla vakit geçiriyorum. 9'da kızlar yatıyor. 12 gibi de Zeynep yatar. 12.31'e doğru falan artık evde herkesin uyuduğundan emin olduktan sonra sessiz bir şekilde ayakkabılar giyilerek direkt çıkılır ve
Peki telefon ediyor musun Okan'a, Nihan uyudu mu, hazır mısınız, her şey tamam mı? Ha?
bunu bir kere söyledik, Nihan'dan problem çıktı ama tahmin ediyorum şu anda çok futbol konusunda konuşulan bir program olduğu için Nihan seyretmiyordur. Daha rahat konuşacağım.
<laughs> Rahat ol, evet.
Ve mesajlaşıyoruz. Telefonda konuşmuyoruz. Uyudu mu? Soru işareti birazdan diye şeklinde cevaplar. Sonra en son Nihan uyuduğu zaman bir de köpek gezdirmeyi çok sever Okan.
Öyle, biliyorum.
Köpeği gezdiriyorum da çok iyi. Köpekleri var. Köpek gezdiriyorum diye bir çıkıyor. Ondan sonra Nihan aradığı zaman <laughs> tabii ki köpekle beraber geri dönüyor.
<laughs> Köpek gezdi. Peki şimdiki sen PlayStation'da kimi, hangi takımı kurguluyorsun? Oynayan takım hangisi?
Ben Manchester United'la oynuyorum.
Fenerbahçe mi?
Yani sonuçta şimdi Fenerbahçe'ye çok haksızlık edildi çünkü PlayStation'da.
Fenerbahçe'ye neden oynamıyorsun?
Hakkı yendi. Hani olduğu kadro gücünde yapmadılar. O haksızlığa tepki olarak Fenerbahçe'yi almıyoruz.